Ferdiyet makamı ashab-ı kiram ve Mehdi şakirtleri için umumidir. Ama ferdiyet makamı gavsiyet ve kutbiyete sahip zatların şahsına hususidir. Sırrı veraset-i nübüvvet, mazharı ismi azam ve ferdiyet makamına haiz olan şahsı maneviden maada şahsi ve ferdi, velayet-i suğra ve velayet-i vüstadaki hiçbir kimsenin himmeti o makama kavuşamaz. Ferdiyet makamı ashab-ı kiram sahabeler, çünkü doğrudan doğruya Kur'an'a muhatap oldular ve Mehdi şakirtleri için umumidir. Hazreti Mehdi ve şakirtleri için umumidir. Ama ferdiyet makamı gavsiyet ve kutbiyete sahip zatların şahsına hususidir. Yani eskide işte Gavs-ı Azam gibi, Abdülkadir Geylani gibi zatlar, işte Gavs-ı Azam diyoruz. Ferdiyet makamına tek olarak ne yapmışlar? Çıkmışlar. Gavsiyet, kutbiyetle beraber ferdiyet dahi diyor Üstad, onlarda olduğundan diyor. Ferdiyet makamı gavsiyet ve kutbiyete sahip zatların şahsına hususidir. Şahıs olarak. Etrafındakileri o şeye çıkaramıyor. Çünkü şahıstan alınmıyor ferdiyet makamı. Doğrudan doğruya Kur'an'a muhatap olmakla sahabe tarzında alınıyor. Sırrı veraset-i nübüvvet, nübüvvetin veraset sırrı, mazharı ismi azam ve ferdiyet makamına haiz olan şahsı maneviden maada, şahsı maneviden başka şahsi ve ferdi, şahıs olarak ya da ferd olarak velayet-i suğra ve velayet-i vüstadaki hiçbir kimsenin himmeti o makama kavuşamaz. Bu hikmete binaen Risale-i Nur, bu hikmete binaen Risale-i Nur, mehaz ve maksadı kutsiye-i Kur'aniye'den alınmış bir tefsir-i hakikati Kur'aniyedir. Demek ki ferdiyet makamı sahabe-i kiram efendilerimize umumi olarak ferdiyet makamına şahs-ı manevi olarak çıkmışlar. Bir de ahir zamanda Mehdiyete mahsus umumi oluyor. Diğer zamanlarda işte Abdülkadir Geylani gibi o büyük zatlarda, İmam-ı Rabbani gibi zatlarda ferdiyet makamı gavsiyet ve kutbiyetten sonra onlar şahıs olarak ferdiyet makamına çıkmışlar. Ama şahs-ı manevi olarak çıkılamıyor. Sırrı veraset-i nübüvvet. Niye? Nübüvvetin veraset sırrıyla oraya çıkılıyor. Mazhar-ı ismi azam olunca ve ferdiyet makamına haiz zatlar, yani şahs-ı manevi oluşturan o Şahs-ı manevi oluşturan bir mehdiyete bakan mane oluyor. Şahs-ı manevi oluşturduğu için o şahs-ı manevi, o şahs-ı maneviden maada şahsi ve ferdi, yani bir kişi şahsı adına veya ferdi adına velayet-i suğra ve velayet-i vüstadaki zatlar, suğra ve vüstadakiler şahsı ve ferdi namına hiçbir kimsenin himmeti o makama kavuşamaz. Bu hikmete binaen Risale-i Nur mehaz ve maksad-ı kutsi Kur'aniye'den alınmış. Risale-i Nur Kur'an'ın kutsi maksat ve mehazlarından alınmış. Şahıstan alınmıyor. Doğrudan doğruya Kur'an'a muhatap oluyor. Zaten Üstad Hazretleri de Bediüzzaman Hazretleri de benim malım değil diyor. Doğrudan doğruya Kur'an'dan alınmış bir tefsiri hakikattır diyor. Kur'an'ın malıdır diyor. Benim malım değil diyor. Ben de sizin gibi bir talebeyim, ders arkadaşıyım diyor. Mehaz ve maksat-ı kutsi Kur'aniye'den alınmış bir tefsir hakikat Kur'aniyedir. Risale-i Nur Kur'an'ın hakikat tefsiridir. Esrar ve icaz ile. Bu neyi gösteriyor peki? Bu neyi gösteriyor? Esrar ve icaz ile müzeyyen. Kur'an'ın sırları, Kur'an'ın icaz ile müzeyyen bu mezkur hikmetlere mebni bilinmek pek azim bir sırrı masivadır. Bu da bir masivaya ait bir sır.